Ruşen Bey telefonda seninle görüşmek istiyor kızım.
Banyoda olduğumu söyle.
Kocan olacak adam ayıp, öğrenmiş döndüğünü. Sesini duymak istiyor.
Bu evliliği unutun anne. Ruşen Bey kocam olmayacak.
Bu değişiklik niye? Yoksa o şoför parçası seni...
Evet anne. O şoför parçası kızınızı ifade etti.
Ne? Eyvah! Başımıza gelenler! Ne olacak şimdi? Ruşen Bey'e ne diyeceğiz? Ya aile şerefimiz?
Beni hiç ilgilendirmiyor anne.
Ruşen Bey geldi, seni görmek istiyor.
Bu işin olmayacağını söylemediniz mi? Kızımız bir şoför parçası tarafından ifade edildi demediniz mi?
Bu konuyu fazla uzattın Sibel. Adam anlayışlı davranıyor. Daha ne istiyorsun?
Hadi ben bu evliliği kabul ettim diyelim. Peki ya siz? Siz bundan utanç duymayacak mısınız? Ağzınızdan eksik etmediğiniz aile şerefimiz lekelenmeyecek mi?
Sen budalasın.
Ya o saygıdeğer Ruşen Bey'in erkeklik gururu? Ya ben yarın çocuklarımın yüzüne nasıl bakar?
Sus! Yeter! Saçmalıyorsun!
Yetmez baba. Sizin kötü dediğiniz şu kaçırılma olayı bana anlattı ki bizler sahte bir çevrede yaşıyoruz. Bizim şeref, namus dediğimiz şeyler menfaatlerimizle ölçülüyor.
Aman Allah'ım! Bu kızı ben mi yetiştirdim?
Evet anne, sen yetiştirdin. Unuttun mu? Ezilmek istemiyorsan ezeceksin. Erkeklere oyuncak olmak istemiyorsan sen onlarla oynayacaksın demiştin. Ya sonuç?
Senden utanıyorum. Sonuç belli. O şoför parçası seni ifade etmekle kalmamış, aklını da başından almış.
Yanıldınız Rıza Bey. Sizin o şoför parçası deyip küçümsediğiniz adam beni ifade etmedi. Edebilirdi ama etmedi. Bana namus şeref dediğiniz şeyin gerçek yüzünü gösterdi. İnsan olmayı öğretti.